Yanımda Rüzgar var. Ne yapıyorsun Rüzgar? Ne yapıyorsun? Asel yine mızmızlanıyor her zamanki gibi. Ne istiyorsun? O kılıf senin olsun. Neyse boşver. Hı hı. Döveyim mi seni hı? Kaç saniye olsun bu video? 10 saniye mi?
90.
90 saniye yok. Kaç dakika olsun ya da?
90 dakika var mı?
Yani 90 dakika bu tabletin şarjı yeter mi? Aa, su döktü.
Bak 50
Annem bu videoda görürse çıldırır. Ne oldu?
60 dakika oldu gitti.
60 dakika mı? 60 saniye oldu daha. Yok, 1 dakika 10 saniye. Neyse gel. Gel. Gelsene.
Tamam.
Acaba bu videoyu kaç yıl sonra göreceğiz? Bilmem, belki görmeyiz.
Bence bir yıl sonra bakalım. Bir yıl.
Bu video uzun olsun ya. Kısa olmasın. Dışarıyı göstereyim size.
180 saniye.
Galiba size dışarıyı göstermek için biraz üşüyeceğim.
180 saniye.
Neyse. Bugünlerde hava biraz soğuk oluyor. Rüzgar olmadığına bakmayın, hava soğuk gerçekten. Motorlar falan geçiyor işte. Terliklerim çamur olmasın diye mavi terlikleri giydim. Bizim keklikler işte. Bizim hayvanlar. Tavşan falan var, keklik var, bıldırcın var. Ağaçların arasındayız.
Organik portakal. Bir tane alayım şundan. Organik ve dalından. Bu galiba bol sulu, baksana ağır. Öbür bahçeye geçelim. Bol sulu, bol sulu. Öbür bahçe normalde, bu bahçe soğuk ya. Bunun ağaçta ama bunun yarısı yok. Ağaçta ama yarısı yok mandalinanın. Ne garip bir şey bu ya. Allah Allah. Ha bir araba geçmese güzel olacak ya. Bahçe sakin bir yer. Yeşillik. Ama habire araba geçiyor ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Habire araba sesi, kamyon sesi, motor sesi. Portakal gibi kokuyor. Çünkü portakal. <laughs> Çiçek ne güzel değil mi? Oo. Daha 5 dakika oldu. Şimdi tam 5 dakika. Ben bu videoyu böyle bir 10 dakika falan yaparım ya. 10 dakika rahat yaparım ben bu videoyu. Öyle bahçede geziyoruz işte. Bak şu çiçek de çok güzel. Bir sürü çiçek var bahçede. Bak şu çiçek de pembeli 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 bir şey. Görünüyor mu ki kamerada? Görünüyor tamam. Kümesin içine de videonun 7. dakikalarında 8. dakikalarında falan gösteririm. Yan tarafı göstereyim size.
Organik mandalina. Ama bu ağacın mandalinaları biraz kuru. Tadı falan yok. Bu bahçedeki bütün ağaçların mandalinaları güzel. Bir tek bu ağacın mandalinası güzel değil. Nedense ben de bilmiyorum. Bence o hiç sulanmıyor, o yüzdendir. O ya, arka tarafta kalıyor da köşe tarafta. Elimdeki portakalı ne yapsam? Aa, ağaç takıldı. Dal takıldı. Bu ağaç da kurumuş gitmiş ya. Ölmüş. Şöyle doğal yeşillik. Hep ot. Nane otu. Isırgan otu. Normal köse otu. Her türlü var. Hava bugün pek soğuk değilmiş ya. Tahmin ettiğim kadar soğuk değilmiş bugün. Bugün normalmiş yani. Çok da soğuk değilmiş. Ben çok soğuktur diyordum. Dün soğuktu hava. O yüzden. Rüzgar esiyor mu fazla soğuk? Şöyle yan tarafa geçelim. Şurada size kaktüsleri göstereyim. Şöyle kaktüsler. Öbür çiçekleri göstereyim de. Şöyle diğer çiçek bunlar da. Kaktüsler falan. Bir dakika şöyle tutayım da. Aslan çiçeği. Aslan ağzı mıydı neydi işte. Neyse. Videoyu bitireyim burada.